Cevap versin. Kıvılcım iyi mi?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizimizden kimler ayrılacak? Ömer ve Kıvılcım aralarındaki sorunu kim çözecek? Nilay tek başına mı kalacak? Kıvılcım'ın en büyük acısı neden dolayı olacak? Merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Öncelikle Doğa'nın diziden asla ayrılmasını istemiyorum diyorsanız ve keşke Doğa diziye devam etseydi diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde Doğa diziden tamamen ayrılacak ve Doğa'nın diziden çıkmasıyla Firaz, Mustafa ve Işıl da diziden çıkacak. Bu karakterlerin diziden çıkmasıyla diziye yine dört karakterin katılacağını sizlere söyleyeyim şimdiden. Doğa diziden ayrılacağı için Doğa yurt dışına gidecek diye düşünüyorduk ama vefat edecek. Doğa'nın diziden ayrılmasıyla yerine bir kadın başrol oyuncusu dahil olacak. Fatih'le bu kadın evlenecek ama maalesef Doğa karakterini severek izleyenler bu karara çok üzüldü. Çünkü değerli seyircilerimiz Doğa'nın diziye devam etmesini istiyordu. Ömer tahliye olduğu gibi Kıvılcım'dan boşanmaya karar verecek. Ama Kıvılcım Ömer'e kendisini affettirmenin bir yolunu bulacak ve Kıvılcım ve Ömer bu aşamadan geçer ve boşanmaktan son anda vazgeçecekler. Nilay ise kocasız olarak tek başına evlatlarıyla kalacak. Bu nedenle dizide kötülükler baskın tutulacak. Yeni karakterlerin diziye dahil olmasıyla dizide yepyeni bir dönem başlayacak. Peki arkadaşlar, dizinin yeni bölümünden sizler neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.